13. Osmanlı Şeyhülislam'ı olup tefsir, fıkıh ve diğer ilimlerde büyük alim idi. İsmi Ahmet bin Mustafa'dır. 1492 Hicri 898 senesinde doğdu. Kendi vakfiyesinde İskilip'te doğduğu yazılıdır. 1574 Hicri 982 senesinde İstanbul'da vefat etti. Kabri Eyüp Sultan'da kendi yaptırdığı medresenin yanında Eyüp Camii karşısındadır. Dedeleri Türkistanlı olup Semerkant'tan Anadolu'ya gelmişlerdir. Ebu Suud Efendi küçük yaşta ilim öğrenmeye başlayıp çocukluk ve gençlik çağında babasından dersler aldı. Babasından sonra meşhur Osmanlı alimlerinden Müftiyü's Sekaleyn İbn Kemal Paşa'dan ilim öğrendi. Tahsilini tamamlayıp ilimde yetiştikten sonra sırasıyla İnegöl'de İshak Paşa Medresesi, İstanbul'da Davud Paşa Medresesi, Mahmud Paşa Medresesi, Bursa Sultaniye Medresesi, Sahn-ı Seman Müfti Medresesi Müderrisliği, Bursa Kadılığı, İstanbul Kadılığı, Anadolu Kadı Askerliği ve bundan sonra da Şeyhülislamlık makamına getirildi. Bu sırada 55 yaşında bulunuyordu. Kanuni Sultan Süleyman Han ve II. Sultan Selim'in saltanatları zamanında 30 sene Şeyhülislamlık yaparak dine ve devlete üstün hizmetler yaptı. Kanuni Sultan Süleyman Han Ebu Suud Efendi'yi çok sever ve her önemli işinde onun fetvasına müracaat ederdi. Süleymaniye Camii'nin temel atma merasiminde mihrabın temel taşını Ebu Suud Efendi'ye koydurtmuştur. Devrinde alimler arasında bir mesele hakkında farklı hüküm ortaya çıksa, Kanuni Sultan Süleyman Han Ebu Suud Efendi'nin tarafını tercih ederdi. Ebu Suud Efendi o devirde devlet kanunlarını dinin hükümlerine uygun bir şekilde düzenlemiştir.